Arkadaşlar herkese merhabalar. Hazır trafik duruyorken, üç ile beş ile akıyorken size yakıt tüketim verilerimizden bahsetmek istiyorum. B M W i X bir aracımızın ortalama tüketim verileri. Mesela şu an akşam trafiği, işten eve dönüyorum. on sekiz buçuk kilowatt saatlik bir ortalama tüketim elde etmişiz sürüş başlangıcı itibariyle. Burada fabrika çıkışı itibariyle dediğimiz zaman yirmi nokta altı kilowatt saatlik bir e, ortalamamız söz konusu. Ben sakin bir kullanıcı değilim. Aman elektrikli otomobilim var, aman menzilim yetsin, şehir içi hiç uğraşamam. E, yapıştırdığım zaman gidecek abi. Yani o elektriğin yüksek torkunu hissetmeyi seven bir kullanıcıyım. E, iki yüz dört beygirlik elektrik motoru var. Ben niye elli beygirlik bir otomobil gibi kullanayım bunu? E, dolayısıyla şehirler arası yola çıkmadıkça benim menzil kaygım sıfır arkadaşlar. E, iş yerimde şarj istasyonum var, evde şarj istasyonum var. E, dolayısıyla e, yirmi nokta altı kilowatt saat değil de e, on sekiz on yedi kilowatt saat yakacağım diye, on beş kilowatt saat yakacağım diye e, uğraşmıyorum açıkçası. Çünkü zaten bu kadar tüketim farkının e, bir, yani tam şarjlı bir bataryada bana yaratacağı tutar farkı elli lira altmış lira bir şeydir. Taş çatlasın o da. Dolayısıyla elli altmış lira daha e, az tutacak diye e, şey yapmıyorum. Nasıl diyeyim? Sakınmıyorum. E, sonuçta benzinli ya da dizel olsaydı evet o üç yüz beş yüz liralara çıkıyor bir depoda. O zaman insan düşünebilir sakin kullanmayı. Ya bu arada hani e, sakin kullanmıyorum derken basa bas da gitmiyorum tabii ki ama e, tüketim için özellikle çırpınmıyorum. Onu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla benim ortalama tüketimim bu. Bunun haricinde şarj, son şarjdan bu yana da yine on sekiz nokta altı kilowatt saatlik bir tüketim verisi elde etmişiz. Ee, i X bir gerçekten az yakıyor. TOGG T on X ile kıyasladığım zaman o genellikle bu aynı yolda yirmi iki yirmi üç kilowatt saat civarında bir tüketim verisi veriyordu bana. Benim kullanımımla, altını çiziyorum, benim kullanım şartlarımla. E, o yirmi üç verirken bu, e, on sekiz on dokuz veriyor. E, dolayısıyla biraz daha az yaktığını söyleyebilirim. Bu otomobilde şu bölümde görmüş olduğunuz değer, mesela son şarjdan beri on üç nokta altı kilowatt saat bizim rejenerasyon kazancımız. Yani gazdan ayağımızı çektiğimizde otomobilin bataryaya geri depoladığı miktar on üç nokta altı kilowatt saatmiş. Bataryamızın altmış dört kilowatt saat olduğunu düşünürsek ve şu an daha yüzde yetmiş bir şarjda olduğumuzu düşünürsek, aslında siz bataryanızın çok büyük bir kısmını geri kazanıyorsunuz.
E, bu önemli bir e, gösterge arkadaşlar. Yani biz aslında sadece fren enerjisi geri kazanımıyla bataryanın büyük bölümünü geri yerine koyuyoruz. Tabii tüm elektrikli otomobillerde de bu böyle. Ama bu veriyi veren, yani bütün elektrikli otomobillerde bu veriyi bu şekilde paylaşmıyorlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi dolayısıyla bu ortalama tüketimlerle ben üç yüz üç yüz elli kilometre arası bir menzil elde ediyorum. Ee, biraz daha sakin kullanırsam tabii üç yüz elli civarı gidiyorum. Fabrika verisi dört yüz otuzdu yanlış anımsamıyorsam bu otomobilin. E, fakat dediğim gibi ben e, tüketim verilerine oynayan bir sürücü değilim. E, dolayısıyla benim gerçekçi tüketimlerim böyle üç yüz üç yüz elli civarı. E, evet, sakin kullanırsam fabrika verisini yakalar mıyım? Yakalarım. Otomobil gerçekten bunu hissettiriyor. E, ciddi bir ekonomik potansiyeli var bu otomobilin. Kısacası böyle arkadaşlar. Sınıfına göre az yakan bir otomobil. E, bataryası altmış dört kilowatt saat olduğu halde seksen sekiz buçuk kilowatt saatlik TOGG bataryasına göre aşağı yukarı aynı menzilleri elde ediyorum. Çünkü daha az yakıyorum. Tabii bu otomobil daha küçük, daha hafif, biraz daha aerodinamik. Bunun da bu verilerde elbette ki etkisi oluyor arkadaşlar. Hazır trafik duruyorken böyle bir video çekip sizleri de bilgilendirmek istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.